Fil mezarlığı. Zengin iş adamı hamal bulmak için çevresini araştırırken ona fil mezarlığını tavsiye ettiler. Çok özel eşyalarını ancak bu filler özenle ve kırmadan ve kolayca taşıyabilirler. Bu civarda onlardan güçlüsünü bulamazsın dediler. Zengin adam filleri görmek ve taşıyacakları eşyaların ne denli önemli olduğunu söylemek için fil mezarlığına gitti. Onlarla bizzat tanıştı. Filler onun isteğine şöyle cevap verdiler. Ey zengin adam! Biz burada mutluyuz. Üstümüzde yük kalmadı. Hepsini bırakıp buraya geldik. Burada matem yok, sevinç yok, huzur var. Sende olmayan şey. Zengin adam, tamam sizi anladım. Benim özel eşyalarımı taşırsanız ücretinizi fazlasıyla veririm. Filler bu teklifi geri çevirdiler. Ona başka teklif sundular. İstersen ve yapabilirsen malını, paranı bırak. Bizim gibi yaşa. Gündüz bulutları, gece yıldızları seyret. Dünyada ne güzellikler var. Bunları göremiyorsun. Hayatın, ömrün beton evler ile teneke arabalar arasında geçiyor. Zengin adam fillerin bir gününün nasıl geçtiğini sordu. Fillerden biri cevap verdi. Sabah kalkınca keyifli bir kahvaltı yaparız. Sonra güne sabah sporu ile başlarız. Yaşlı olduğumuz için koşmayız. Ama bu çevrede uzun bir yürüyüş yaparız. Böylece yediklerimizi eritiriz. Sonra dönüp buluşma yerinde toplanırız. Sohbet başlar. Herkes geçmiş hayatından ilginç hatıralarını anlatır. Bütün arkadaşlarımız bu hikayeleri keyifle dinler. Akşama kadar bu sohbet, bu muhabbet böyle devam eder gider. Bir başka fil de şunları söyledi. Bir seferinde masalcı amca diye biri geldi. Bizim bu hikayeleri dinledi. Cebinden kağıt kalem çıkarıp hepsini yazdı. Çocuklar bunları çok beğenir dedi ve gitti. Zengin adam sordu. Akşam olunca ne yapıyorsunuz? Aynı fil cevap verdi. Akşam olunca önce açlığımızı gidermek için bir şeyler yeriz. Sonra bahçedeki salıncaklar ile sallanarak gökyüzüne bakar, yıldızların ve ayın muhteşem görüntüsünü seyre dalarız. Bu arada uykusu gelenler uyur. Uyumayanlar bir sonraki gün için program yaparlar. Evin ihtiyaçlarını, bakım, tamir ve mutfak masraflarını gözden geçirirler.
Hepsi huzurlu, hepsi sakin bir hayat yaşıyorlardı. Onlar şehirden, köyden, tarladan, dükkandan, fabrikadan uzak yaşadıkları için huzur bozacak şeylerle karşılaşmıyorlardı. Zengin adam fillerin sözlerini dinleyince içi huzur ve mutlulukla doldu. Kendi kendine mırıldandı. Ben şehirde boş yere koşturup duruyorum. Burada sakin ve huzurlu bir hayat varken ömrümü heba etmişim. Sonra fillere seslendi. Beni aranıza alır mısınız? Her şeyimi bırakıp sizin yanınıza gelmek ve sizinle yaşamak istiyorum. Filler memnun oldular. Tabii ki kabul ederiz dediler. Zengin adam heyecanla şehrin yolunu tuttu. Yol boyunca kararlı adımlarla ilerliyordu. Gitmeden önce kısa zamanda döneceğini söylemişti. Filler zengin adamı beklediler. Fakat ondan hiçbir haber alamadılar. Acaba vaz mı geçti yoksa başına bir iş mi geldi? Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz dediler. Altı ay sonra filler yine sakin ve sessiz otururlarken heyecanla bağıran birinin sesini işittiler. Fillerden biri gezinti yaparken bir adamla karşılaşmış ve ondan zengin adamın akıbetini öğrenmiş. Bağırarak arkadaşlarına zengin adamın haberini verdi. Şöyle seslendi. Arkadaşlar, sandığınız gibi değil. Ne vazgeçti ne de kayboldu. Asla vazgeçmemiş fakat hastalanmış. Altı aydır hastanede yatıyor. Hemen gidip ziyaret edelim. Koca filler dev gövdelerini hızla kaldırıp acele acele hastanenin yolunu tuttular. Filler hastaneye gittiler. Fakat çok büyük oldukları için hastaneye girmelerine doktorlar izin vermedi. Zengin adam pencereden baktı. Filler hastanenin bahçesinden el sallayıp geçmiş olsun dediler. Morali düzelen zengin adam tez zamanda iyileşip hastaneden çıktı. İlk iş olarak servetini şehirdeki ailesine bıraktı ve zaman kaybetmeden fillerin arasına katıldı. Zengin adam gerçek hayatı bulduğunu düşünüyor ve fillerle keyifli sohbetler ve keyifli kahvaltılar yapıyordu. Fillerden bilge olanı ona dedi ki, Her zengin iş adamını bekleyen bir hastalık mutlaka vardır. Sen bundan ucuz kurtuldun. Artık huzurun ve sağlığın devamlı olur. Bizimle beraber kaldığın müddetçe. Masalcı Amca Abdullah.